Merhabalar, HTML çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bir önceki çalışmamızda image elementi üzerinden çalıştık. Şimdi image elementinin map özelliğini, haritalama özelliğini kullanacağız. Şöyle ekranımı alayım sizi. Öncelikle şunu göstereyim. Editörümüzde şu üstteki Explorer kısmına tıklayın. Şurası açılsın. Bir de şu şekilde bizim dosyalarımızın, çalışma dosyalarımızın olduğu yeri açın. Hatırlarsanız CSS örnekte çalışıyorduk. Şunu şöyle tutup buraya bırakmanızı istiyorum. Böylelikle burada şu klasörün açıldığını göreceksiniz bıraktığınızda. Böylelikle buradan hızlı bir şekilde dosyalarımızı açıyor, kapıyor ve içlerine de dosyalar oluşturabiliyor olacağız. Biraz bize zaman kazandıracak. Yapmanız gereken bunu buradan tutup buraya çekmek. Tamam. Şimdi bunu alalım aşağıya. Bunu bakın şu şekilde açıp kapatabiliyorsunuz. İçindeki dosyalarımıza hızlı bir şekilde böyle ulaşabiliyorsunuz. Evet, indeksten devam edelim. Bir önceki çalışmamızda burada kalmıştık. Şimdi ben şu başlık kısmına kadar olanları silelim. Şurada bir başlık yazalım. Ne çalışıyoruz şu anda biz? Image'in map özelliğini çalışıyoruz. Onun için şu başlığı böyle bir şey yazayım. Şöyle yenilelim. Image map çalışıyoruz. Yapmamız gereken şey şu. Öncelikle bir tane image tanımlayacağız. Bilgisayar resmimizi hatırlıyorsunuzdur. Src dedim. Eşittir. Çift tırnağa bastığım anda image içerisindeki şu bilgisayar resmini açacağım. Sonra yine alt alışkanlık olsun. Yani resim olmazsa diye. Burada bir bilgisayar resmi var. Bilgisayar resmi var ve bunu kapatalım. Biz bunu biliyorduk zaten, buraya kadar olan kısmı. Şöyle bunu biliyorduk. Şimdi yapmak istediğim şey şu. Önce onu tarifleyeyim size. Burada bir bilgisayar resmi var ya. Ben bu bilgisayar resmi üzerine tıkladığımda bir bilgisayarla ilgili bir sayfa açılmasını istiyorum. Cep telefonu üzerine tıkladığım zaman cep telefonuyla ilgili bir sayfa açılmasını istiyorum. Kahveye tıklayınca yine kahveyle ilgili ve burada bir tane işte defterimiz ya da not kağıdı gibi düşünün bunu. Buna tıklayınca da bir notlar sayfası açılmasını istiyorum. İşte buna haritalandırma deniyor. Nasıl yapıyoruz bunu? Şu şekilde bu resmimize diyoruz ki sen bir tane harita kullan diyoruz. Use map, yani use map, use kullanmak anlamında düşünebilirsiniz. Bir harita kullan diyorsunuz. Önce buna bir isim veriyorsunuz. Kullanacağınız haritaya bunu diyezle başlamalısınız. Harita diyelim biz. Siz dilediğiniz ismi verebilirsiniz. Sonra bu haritayı tanımlamanız gerekiyor. Bakın bunu yaptıktan sonra haritayı tanımlamanız gerekiyor. Bir map tanımlıyorsunuz şu şekilde.
Ve bu map'e de bir isim veriyorsunuz. Name diye. Artık name ve ID'leri de zaten yavaş yavaş giriyor olacağız. Bu name dediğimiz şey isim vermek gibi. İşte bir sürü paragrafınız olabilir. Her birine farklı bir isim vererek onları kontrol edebiliyorsunuz. Öyle düşünün. Name dedim. İsim olarak da harita demiştim. Yine tırnak içerisinde buraya harita yazacağım. Ve bunu kapatacağım. Bakın şu şekilde kapattım. Artık içerisinde tanımlamalar yapıyorum. Alanlar açıyorum arkadaşlar. Bu alanlar area dediğimiz kısım. Bir alan tanımlaması aslında area. Buna şekiller çizmeniz gerekiyor. Şekil olarak konuşacağız. Birazdan daha iyi anlayacaksınız zaten ama şöyle 4 tane tipi var. Bir tanesi default zaten. Biz diğer işte Circle vesaire, yani chart, yani işte çember, <clears throat> poligon ve dikdörtgeni görüyor olacağız burada. Önce yapacağım şey şu: bilgisayarı tıklayacağım. Bilgisayar dikkat ederseniz dikdörtgen şeklinde gözüküyor. Dikdörtgen daha yakın. Onun için dikdörtgeni seçtim. Sonra bir koordinat girmem gerekiyor. İşin sırrı burada zaten. Birazdan o koordinatları gireceğiz. Yine burada bir resim var. İşte ne diyeyim? Bilgisayar resmi. Öyle diyebilirsiniz. Yazmasanız da olur ama yazın. Alışkanlık olsun. Sonra da tıklandığında gidecek yeri söylememiz gerekiyor. Şimdi öyle bir şey yok. Hemen onları oluşturalım bakın. Şurada arkadaşlar dilerseniz bir tane dizin oluşturayım. Bakın artı dosya oluşturuyor. Artı buradaki new folder oluşturuyor. Bir tane ürünler diye bir dizinimiz olsun. Şu şekilde ürünler dizinimiz olsun. Sonra bu dizinin içerisinde, üzerindeyiz bakın. Bu dizinin içerisinde bir dosya oluşturmak istiyorum. Adı bilgisayar olsun. Bilgisayar versiyon, şöyle versiyon 01.html. Şöyle yapabilirim. Bir tane daha oluşturalım. Hazır gelmişken telefonumuz var. Telefonu oluşturalım. Yine new file de diyebilirim ama şunu da kullanabilirim. Telefon diyelim. Yine versiyon 01 dedim. .html. Üçüncüsü de yine artıyla, o da neydi? Kahve. Kahve versiyon 01. Siz kahve yazıp da geçebilirsiniz. Ama ben sonraki ilerideki çalışmalarınız için göz alışkanlığı olmasını istiyorum. Bunların içine yapıştıracağım sayfayı şuradan kopyalayabilirim arkadaşlar. Bakın sayfa 2'nin içerisinde şöyle bir kalıp var zaten. Bunu alalım. Bilgisayara gidelim. Şöyle yapıştıralım. İstemediğim şey şu. Bunu bir sileyim. Buraya bilgisayar yazayım ben. Şuna da CSS diyelim. Hala orası hep sabit kalsın. Şuna bilgisayar yazalım.
Tamam, bilgisayar sayfamızı hallettik. Bunu kopyalıyorum bu sefer. Gidiyorum. İşte kahve sayfamızın içerisine yapıştıralım aynısını. Gidelim buraya kahve diyelim. Sayfalara gittiğimizi görebilmek için yapıyorum bunu. Aynısını yapıyorum. Telefon sayfamıza geldim. Burası da telefon olsun. 3 tane dikkat ederseniz sayfa oluşturdum. Şu anda indeks sayfama gelelim. Şunu kapatayım. Gitmesini istediğim yerdeyim bakın şimdi. Tanımlama yapmıştık. Dikdörtgen olsun. Koordinatları inceleyeceğiz. Hangi sayfaya gitmesini istiyorum? Ürünler diye burada bilgisayar sayfasına gitmesini istiyorum ve şunu kapatıyorum. Şöyle tam ekran yapayım. Daha net görün. Gördüğünüz gibi şu şekilde yaptım ve kapattım. Şimdi benim burada problemim şu. Bunun koordinatını nasıl elde edeceğim? Bunu da şöyle tavsiye ederim. Bilgisayarınızda arkadaşlar en azından bir işte resimle ilgili bir resim programı var. Bir saniye. Şimdi telefonum çalınca toparlayamadım. Hemen şöyle yapalım. Şimdi herkesin bilgisayarında bir Paint programı var hemen hemen ya da benzer programlar vardır. Nasıl bu bilgisayarın koordinatlarını bulacaksınız? Şimdi kısaca bir ondan bahsedeyim size. Şu dokümanınızı açtığınızda bu resmin bulunduğu image'in altında koymuştuk biz bu resmi. Şöyle sağ tıklayın. Birlikte aç kısmından Paintbrush'ı seçebilirsiniz. Şimdi Paintbrush'ı seçtiğinizde hemen şunun üzerinden biraz çalışalım. Bakın mouse'u ben üzerinde dolaştırdığımda şu sol altta konum bilgisini görüyorsunuz. Bakın piksel olarak gözüküyor bende. Ama büyük ihtimalle size santimetre olarak vesaire gözükebilir. Onu düzeltmek için dosya menüsüne geliyorsunuz. Özellikler diye bir yer var. Buraya tıklıyorsunuz. Bakın burada birimler var. İnç işte İngiltere kökenli bir birim. Santimetre dünyanın kullandığı bir birim. Piksel de bilgisayarda özellikle grafiklerde kullandığımız bir birim. Biz burada piksel olarak kullanırız, çalışır. Bunu piksel seçin arkadaşlar. Bu arada resminizin boyutunu da görüyorsunuz. Bakın resminiz 640 piksel. Santimetre olarak kaça geliyormuş? 13,55 santimetreye geliyormuş dikkat ederseniz. 640 piksele yükseklikte 426 pikselmiş. Yani bunu piksel olarak ayarlayın. Şimdi bakın şuraya dikkat edin. Biz koordinatları alırken bu kısımdan alacağız aslında. Şuraya dikkat edin. Mesela şu üst tarafı 0 0 ile başlar. Hemen siz aşağı bakın. Bakın mouse'u ben yukarıda tutuyorum. Böyle sağa doğru kaydıkça dikkat edin. X ve Y koordinatı olarak düşüneceksiniz. X koordinatının hareket ettiğini görüyorsunuz. Aşağı doğru şöyle kayarsam da Y koordinatının hareket ettiğini görürsünüz. Şimdi benim ihtiyacım olan şey şu. Burada bir hayali bir dikdörtgen düşünün. Bakın mesela burada bilgisayar var ya. Bunu bir dikdörtgen gibi düşünün. Şöyle.
Ben bunun üzerinde şöyle bir dikdörtgen nasıl yaparım onu düşüneceğim. Bu dikdörtgen adreslemesi de son derece kolay. Şu üstteki adresi alıyorsunuz arkadaşlar. Şurasının adresini. Bakın 183'e 46'ymış. Dikkat edin. Buraya bakıyorsunuz. Birazdan burayı da açıklayacağım size. Şurada mouse'un tuttuğum yer var. Bakın görüyorsunuz şurada kaldı. 182 40 ya da şöyle yapalım. Evet, 184'e 46. Onu geliyorsunuz arkadaşlar. Buraya yazıyorsunuz. 182,46. Sonra dikdörtgenimizin ikinci adresi bakın burasıdır. Buradan başladık ya çizmeye, bakın başlangıç yeri, burası da bitiş yeri. Yani iki noktayı eğer belirlerseniz bunun çizimini tamamlamış oluyorsunuz. Burası da 451'e 390'mış. Hemen geliyorum. Hemen yanına yazıyorum. Virgül 451 virgül 390. Bu aslında bizim resmimizin üzerinde hayali şu şekilde gördüğünüz bir dikdörtgen çizdi. Peki gerçekten nasıl çalışıyor? Bir bakalım. Ctrl S dedim buraya. Sayfamı da yeniliyorum. Bakın şimdi sayfamın üzerinde mouse'umu hareket ettirdiğimde bakın bu bilgisayarın üzerine geldiğinde el işareti yani tıklama sembolü geldi. Görüyor musunuz? Bakın bilgisayardan dışarı çıkıyorum. Şurada bakın dikdörtgenimiz şurada hala dikdörtgen de tam şekli oldu, tutturamıyoruz bu noktada ama son derece işe yarar bir durum oluştu. Yani resmimizin üzerinde şöyle bir bilgisayarın üzerine gelince işler değişiyor. Tıkladığım anda burada tanımladığım işte nedir? Bilgisayar versiyon 1 adresine gidecek ürünlerin altındaki. Deneyelim. Tıklayalım. Evet gitti bakın. Adres kısmına da bakın. Bilgisayar sayfasına gitti. Geri tuşuna basalım. Böylelikle koordinatını aldınız. Şimdi gelin cep telefonu koordinatını alalım. Hemen onu da tanımlayayım. Kopyalayarak da gidebilirsiniz. Şunu şöyle Ctrl C, Ctrl V ile gidebilirim. Bakın bu bir dikdörtgen. Hemen şu bilgileri değiştireyim şuradan. Şunu önce adres kısmını halledelim. Bu telefona tıklayınca ürünler kısmındaki telefona gitmesini istiyorum. Burada da ola ki resim üzerinde bir problem olursa telefon olsun. Şu koordinatları bilmiyorum artık. Onları da Paintbrush üzerinden şimdi alacağım. Hemen gittim. Paintbrush'ımızı açtık. Hemen gidelim. Bakın bir tane dikdörtgen alayım buradan. İşim kolaylaşacak. Hemen şu adrese bakın. Aşağıya konumlanın arkadaşlar. Siz şuradaki konuma bakın. Daha tıklamadan. 473'e 194. Bakın yazıyorum. 473,194. Sonra tekrar virgül. Üst köşeyi aldık. Alt köşeyi alacağım şimdi. Hazır bu arada dikdörtgenimi de çizeyim. Siz de zihninizde haritalansın. Şu şekilde altına geldi. O da 522'ye 276. 522'ye 522'ye 276. Bunu yaptınız. Bakalım sayfamızı yenileyelim.
Şimdi bilgisayardan çıktım. Bakın telefon üzerine geldim. Yine işte tıklama işareti, el işareti çıktı. Tıkladığım zaman bakın telefon sayfasına gidecek. Gördünüz mü? Şu şekilde tıklıyorsunuz, telefon sayfasına gidiyor. Bilgisayara tıklıyorsunuz, bilgisayar sayfasına gidiyor. Peki şimdi kahve için bir yuvarlak yapmakta aslında fayda var. Şu şekilde. Onu nasıl yapacağız? Onu da düşünelim ama bir şey daha göstermek istiyorum size. Örneğin şu ikinci kısma dikkat edin. Bakın en son kahveyi yapmıştık ya, bakın şu şekilde. Şu da onun boyutlarını söylüyor. Bakın aslında şöyle genişliği bakın şu anda 160 oldu. Derinliği 38 oldu yüksekliği. Bakın şu an derinliği de artıyor. Yani bu sizin bu içerideki alanı da söylüyor size. 51'e 90'mış mesela bunun alanı. Bu bilgi birazdan işime yarayacak. Şurası kalsın. Şimdi kahve için ne yapacaksınız? Kahve için aslında şöyle bir çember çizmeniz gerekiyor arkadaşlar. Tamam mı? Şöyle bir çemberiniz olması lazım. Şimdi tabii rastgele yapacağız ama bu çemberin ben merkezini istiyorum. İşte şöyle bir bakın. Çemberin merkezinin şuraya bakacaksınız arkadaşlar. Bana merkez lazım. Şu şekilde. Yaklaşık 524'e 300, evet şöyle alalım. 523'e 336. Tamam mı? 523'e. Yalnız burayı önce bir hazırlayalım. Burada arayla başlıyorum. Diyorum ki şu anki benim şeklim bir circle dediğim çember olacak. Bunun koordinatlarını giriyor olacağım. Koordinatlarını birazdan gireceğim. Burada arkadaşlar kahve olacak. Kahve ve gidecek adresi de yazalım. Ürünler sayfasındaki kahve dosyasına gidiyor. Sonra bunu da kapatalım. Şöyle tam ekran yapayım. En azından siz kodları daha net görürsünüz. Şöyle biraz durduruyorum. Video durdururken şöyle görürsünüz. Evet. Tamamdır. Şimdi koordinatına bakalım. Ortasını ne almıştık? 522 333. 522,333. Tabii siz bunları yaparken oyunlar biraz şöyle aklınızdan geçiyor olabilir. Demek ki oyunlar da aslında resim üzerinde böyle şeyler var gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bana yarıçapı lazım. Bakın onu nasıl öğreneceğim? Şöyle 500 çok da önemli değil. Aynı şeyi yazmanız gerektiği gibi. Bakın şöyle yaklaşık alın. Şimdi çizgi çekmeye başlayacağım ben. Şöyle. Ve altta bir şeyin değiştiğini göreceksiniz. Şu kısma bakın şimdi. Görüyor musunuz? Bana buradan genişliğini görüyor olacaksınız. Bakın 52. Gördünüz mü? 52. Yaklaşık. Yani 50 de alabilirsiniz. 52 alabilirim. İşte ne yapacaksınız? Burası merkez oldu. Bu da arkadaşlar yarıçap oldu. Şuraya da yarıçapı yani 52'ye giriyorsunuz. İşlemimiz böylelikle tamamlandı. Çalıştıralım.
Sayfayı buraya sakladım. Sayfamı yeniledim. Bakın bilgisayarım sorun yok. Telefonum sorun yok. Kahvenin çevresinde dolaşıyorum. Problem yok. Ne zaman bakın kahvenin içerisine gelsem bakın şurada yok çember olduğu için bakın yakaladık. Gördünüz mü? Şu şekilde. Tıkladım kahveye. Bakın kahve sayfasına gittim. Böylece resim üzerinden sanki bir menü yapmış gibi oldunuz. Ya da şey de düşünebilirsiniz. İşte bir menü siparişi yapacaksınızdır. Ekrandan resim üzerinden tıklar kişi otomatikman alt tarafta sepetim ya da işte sipariş listesine eklenebilir mesela. Onun gibi düşünebilirsiniz. Ama oyunlarda da temel yapı bu. Şu mikrofon biraz uzak kalmış. Şunu da tamamlayalım. Oyunlarda temel yapı bu. Şimdi gelelim not defterini nasıl yapacağız? Yani işin diğer boyutlarından bir tanesi not defteri. Bu bir arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Mesela buna ben hangi şekli alsam buradaki düz şekillerin işe yaramayacaktır. Ama bunun çevresini şöyle tarayabilirim. Şu şekilde çizgiler çekebilirim çevresinde. Yamuk bir şekil olsaydı o şekilde de çekebilirdim. İşte bunun için kullanacağım şey şu. Yine Aria ile başlayalım. Tabii onun için de not defteri ile ilgili bir sayfamız yok. Hemen ürünler üzerine gidiyorum. Artıya basıyorum. O da notlar olsun. Notlar versiyon 01 HTML yazalım. Kopyalıyorum herhangi birinden. Notlar sayfama geliyorum. Şurayı notlar yapalım. Bu kısmı hallettik. Şimdi gelelim yine indeks dosyamıza. Bir area tanımlamam gerekiyor. Şöyle uzun uzun açalım. Area'ya bir shape diyorum. Bu sefer de poligon tanımlayacağım şu şekilde. Koordinatları bunun daha farklı olacak. Şimdi koordinatları birazdan göreceğiz. Şunları yazabilirsiniz. Burada da ne olacak? Notlar var. Bunu açıklama da yazabilirsiniz. Kendinize kalmış. Yine tıklandığında nereye gitmesini istiyorsunuz? Ürünler içerisindeki notlar kısmına gitsin. Bunu da böyle kapatalım. Şimdi bu koordinat kısmını nasıl oluşturuyoruz? Onu biraz inceleyelim. Teker teker. Şimdi resme geleceğim tekrar. Paintbrush'a gelelim. Paintbrush'ımız burada. Şimdi yine bu düz bir şekil. Burada adım adım alacağız üzerindeki koordinatları. İşte nokta nokta şeklinde belirteceğiz. En sonda kendisi tamamlamış olacak. Nasıl yapacağız? Mesela ilk noktamız şurası bakın. Şuradan başlayalım mesela. 85'e 213. Şuraya gelelim. 85,213. Tamam, bir nokta aldık. Sonra devam ediyorum. İkinci noktaya bir bakalım.
Şöyle Paint'imiz şurada dursun. İkinci noktamız bakın buradan bir çizgi çekecek. O ta buraya kadar gelebiliriz aslında. Ama burada bir yamukluk olsaydı yukarıdan da alıp böyle çevresinden dolaştırabilirdim. Şöyle yapalım. Şu nokta kaç? 9'a 331. Hemen yazıyorsunuz bakın. 9,331. Devam ediyorsunuz. Şu kısım yeterli bana. Burası neymiş? 117'ye 376. 117'ye virgül 376. Sonra şurası uygun. 179'a 249. 179'a 249. Son olarak da o kendisi tamamlayacaktır aslında şurayı. Yapmayalım önce. Yani bu son noktamız olsun. Bu başlangıç noktasını kendisini tamamlaması gerekiyor. Çalıştıralım biz bunu. Şöyle sayfamızı yeniliyorum. Bakın şimdi not defterinin üzerine geldiği zaman da belki bizim o çizdiğimiz aralıktaki bu şekil oldu. Bakın dışına çıktığınız zaman olmuyor. Görüyorsunuz. Şu şekilde. Bununla ilgili arkadaşlar eğer şeye bakarsanız W3School'daki kodlara bakarsanız orada da bir poğaça tarzı bir şekil var. O şekilde onu da ben şöyle bir alayım. Kopyalayalım. En azından şu Paint'in üzerinde size göstereyim. Dosya diyelim. Yeni. Bunu kaydetmeme gerek yok. Buraya yapıştırayım. Bakın şimdi. Orada yapılan çalışma ne olmuş? İşte bu resmin bakın şu noktasını almış. 140'a 121. Sonra gitmiş bakın bu noktayı almış. Şöyle biraz büyüteyim size. Şu noktayı almış. Bakın o çizgiyi böyle çekecek. Düz çekecek arkadaşlar. Sonra böyle çekecek, böyle çekecek, böyle çekecek. Görüyor musunuz? Şu şekilde. Bunlardan böyle düz çekecek. Öyle düşünün. Buradan da düz çekecek. Böylelikle bir sürü nokta alıp bir sürü şekli böyle çizebiliyorsunuz. Onun için bunun adı poligon oluyor. Bunu aslında şuradan bilmeniz gerekiyor. Paint'te de var böyle bir şey. Eğer çalıştıysanız şurada çizgiler var. Birbirini takip eden çizgiler var. Özellikle şunun için kullanayım. Mesela bunu çektiniz. Bu bir nokta oldu. Daha doğrusu başlangıç. Bunun devamından şöyle bir şey çektiniz. Devamından sonra şunu çektiniz. Böylelikle bir şeklin kenarlarını yapabilirsiniz. Burada da aynı hikaye var. Burada gösterelim onu. Aslında bilgisayar şu şekli yapmış olacak. Şuradan bir tane çekecek. İşte buradan çekecek. Şuradan şöyle bakın düz bir çekecek. Tamamlayayım. Her birinin düz olduğunu unutmayın yalnız.
Ve bunu da en son buradan tamamlayacak. Bu şekilde bu şekli grafiğe dönüştürmüş oldunuz. Artık tıklandığında mouse'umuz bu alan içerisine geldiğinde tıklanabilir konuma geliyor. Bu poligonda anlaşıldığını düşünüyorum. Burada da yaptık. Böyle bakın not defteri, bilgisayarımız, telefonumuz ve kahveye tıklandığında ilgili yerler rahatlıkla ulaşılabilir duruma geldi. Bir sonraki çalışmamızda background işlemlerine bakalım. Orası da güzel ve önemli bir çalışma olacak. Yazılarımızın altına nasıl resim ekliyoruz ya da işte bölümlerin altına nasıl resim ekliyoruz. O kısımdan devam ederiz. Görüşmek dileğiyle.